Merhaba arkadaşlar, ikinci yola hoş geldiniz. Videomuzda kesir problemlerine zıplama orta nokta başlığa devam edeceğiz. Biliyorsunuz kesir problemlerine daha önce başlamıştık. Temellendirme adı altında üç farklı video yayınladık. Daha sonra da başlıklara geçmiştik. Bundan önce de sondan gelme ve kalanın kalanı başlığını incelemiştik. Evet, eksikleriniz varsa mutlaka eksiklerinizi tamamlıyorsunuz kesir problemleriyle ilgili. Daha sonra sizleri burada bekliyor olacağız arkadaşlar. Hemen ilk sorumuza bakalım. Zıplama ve orta nokta başlıklarından zıplama ile ilgili güzel bir soru. Belirli bir yükseklikten bırakılan bir top yere çarptıktan sonra bir önceki düşüş yüksekliğinin dörtte biri kadar daha az zıplamaktadır. Çok güzel bir karşılaştırma var burada. Top yere üçüncü kez çarptıktan sonra yüz otuz beş santim zıpladığına göre demiş. Bu top başlangıçta kaç metre yüksekten bırakılmıştır? Dikkat edin, birimler farklı birbirinden. Peki başlangıçta bırakıldığı yükseklik x santim olsun. Daha sonra metreye çevirelim çünkü burada da santim verilmiş. Peki bırakıldığı yüksekliğin birinci kez yere çarptıktan sonra bir bölü dördü kadar daha az zıplayacak. Peki x'ten x'in bir bölü dördü kadar daha az zıplayacaksa x bölü dördü çıkarırsanız x'in üç bölü dördü kadar evet zıplayacağını ispatlamış olursunuz. Yani hep bir önceki yüksekliğinin üç bölü dördü kadar zıplayacak diyebiliriz. Buradaki karşılaştırmayı anlamak çok önemliydi. O zaman ikinci kez yere çarptıktan sonra çıkacağı yüksekliği bulmak istiyorsanız bir önceki yükseklik olan x çarpı üç bölü dördün bir daha üç bölü dördü kadar zıplatmalısınız. Ve son olarak üçüncü kez yere çarptıktan sonraki yüksekliğini bulmak istiyorsanız bir önceki düşüş yüksekliği olan x çarpı üç bölü dört ve üç bölü dördün bir daha üç bölü dördünü alacağını bilmelisin. İşte o son belirlediğimiz üç bölü dörtten üç tane var, bakın dikkat edin. Hocam beş kere olsaydı beş kere mi yapacaktık? Hayır. E, bir kere ispatını yaptın. üç bölü dört ile çarparak ilerliyorsun. üç bölü dördün evet üçüncü kuvvetiyle çarpmak da aynı şeydir. Direkt sonuca gidebilirdim buradan. Eşittir yüz otuz beş santim diyoruz, dikkat edin. üç kere üç dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi yüz otuz beşte beş kere var. dört kere dört on altı kere dört altmış dört çarpı beş üç yüz yirmi santim. Yalnız dikkat et, metre istiyor. Böl yüze. Evet, üç nokta iki metreden bırakılmıştır diyoruz arkadaşlar. Evet, oldukça güzel bir soru. Tersten sormuş. Bir de karşılaştırması çok güzel. Dörtte biri kadar daha az zıplamak. Tekrardan mutlaka inceliyorsunuz arkadaşlar. Evet, hemen ikinci sorumuza bakalım. Plastik bir top iki yüz elli altı metre yükseklikten bırakılmış. Bu sefer net. Ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. iki yüz elli altı metre yükseklikten bırakılmış. Peki top yere çarptıktan sonra her defasında bırakıldığı yüksekliğin üç bölü dördü kadar evet, dikey olarak yükselecek. Yani burayı bulmak istiyorsan iki yüz elli altının üç bölü dördünü bulacaksın diyor. Aynı şekilde orayı bulduktan sonra bu birinci çarpma, bu ikinci çarpma, bu top böyle sürekli çarpıp çarpıp bir önceki yüksekliğin üç bölü dördü kadar dikey olarak yükselmeye devam edecek. Senden istediği şeye bak. Üçüncü kez yere çarptığı ana kadar burada bitir diyor. Toplam ne kadar yol almıştır? Evet, o zaman bunları bir hesaplamamız lazım. iki yüz elli altıyı dörde bölersek altı kere dört yirmi dört, on altıda dört, iki yüz elli altıyı dörde böldük. altı kere dört yirmi dört, on altıda dört dört kere altmış dört. Sonra altmış dört üç ile çarpacağım altmış dördü. üç kere dört on iki, bir, üç kere altı on sekiz, yüz doksan iki metre yükselecek arkadaşlar. Daha sonra yüz doksan ikinin üç bölü dördünü alacaksınız. Evet, yüz doksan ikiyi dörde böldünüz. dört kere dört on altı. otuz ikide kaç kere var? sekiz. Sonra üç ile çarpacaksınız. Ne olur? yüz yirmi, yirmi dört, yüz kırk dört metrede burada yükselecek. Peki aldığı yolu istiyor. Çok dikkat edeceksiniz. iki yüz elli altı metreden bırakıldı. Aşağı kadar iki yüz elli altı metre yolculuk yaptı. Buraya çok dikkat. Burada yüz doksan iki metre yükseldi. yüz doksan iki metre alçaldı. Yani iki kere yüz doksan iki metre yol alıyor. Daha sonra yüz kırk dört metre yükseldi. yüz kırk dört metre üçüncü kez yere çarptığı ana kadar demiş alçaldı. iki tane yüz kırk dört demeniz gerekiyordu. Peki bakalım ne oluyor? iki çarpı yüz doksan iki, iki kere iki dört, iki kere dokuz on sekiz, bir, iki kere bir iki, bir elde üç yüz seksen dört buradan, iki yüz seksen sekiz de buradan gelecek. iki yüz elli altı, üç yüz seksen dört, iki yüz seksen sekiz toplarsak ne olur bakalım. on sekizin sekizi bir elde altı, on dört, yirmi iki, iki elde dört, yedi, dokuz, dokuz yüz yirmi sekiz metre. Evet, işlem hatası yapmadıysak üçüncü kez çarptığı ana kadar aldığı toplam yol. Özellikle burada birinci kez düştükten sonra birinci ve ikinci kez düşmelerin arasında hem çıkma hem inme hareketi yapıyor. Oradaki aldığı yol iki ile çarpılıyor. Çok dikkat edin. Peki üçüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Belirli bir yükseklikten bırakılan bir top yere vuruşundan sonra bir önceki düşüş yüksekliğinin iki bölü üçü kadar yükselmektedir demiş. Topun bırakıldığı yer verilmiş bize üç yüz altmış santim. üç yüz altmış santimden bırakılan bir top her defasında bırakıldığı yüksekliğin üçte ikisi kadar yükselecekti. üç yüz altmışın üçte ikisini alırsanız üçe böl yüz yirmi iki ile çarp iki yüz kırk santime çıkacaktır. Birinci kez yere vurduktan sonra ve bu şekilde sürekli üçte ikisi üçte ikisi yükselerek gidecek. İstenilene bakalım. Bu top kaçıncı kez yere vuruşundan sonra ilk kez seksen santimden daha az yükselir. Peki ikinci kez yere vuruşundan sonra iki yüz kırkın üçte ikisi üçe böl seksen iki ile çarp yüz altmış santime çıkacak. seksen santimden daha az yükseldiği ilk duruma gitmek istiyorum. Olmadı. Üçüncü kez yere vurduktan sonra yüz altmışın üçte ikisi olan, evet üçe bölünmüyor yüz altmış tam. Biz iki ile çarpalım. yüz altmışı üç yüz yirmi bölü üç diyelim. Aynı şeyler. Ama üç yüz yirmi bölü üç nedir? yüzden de büyük bir sayıdır. Hala seksenden küçük. Yüksekliği yakalayamadık. Peki bir daha üç yüz yirmi bölü üçün iki bölü üçünü alırsanız, üç yüz yirmi bölü üçü iki bölü üç ile çarparsanız altı yüz kırk bölü dokuz santim yükseğe çıkacağını görürsünüz. E, altı yüz kırk bölü dokuz da kesinlikle seksenden nedir? Azdır. Çünkü altı yüz kırk sekize bölünse bile seksen olur. Bu dokuza bölündüğü için seksenden nedir? İlk defa dördüncü kez yer çarptıktan sonra seksen santimden daha az bir yüksekliğe çıkmıştır diyoruz. Evet, soru dörde bakalım şimdi. Yapılan tıbbi araştırmalar neticesinde bir virüs kolonisi her saat sonunda bir önceki saate göre altıda bir oranında yok olmaktadır. Bizden bunu iki saat boyunca yapmamızı istiyor. Yani iki kere bir bölü altıyı kullanmamızı istiyor. O zaman biz de virüslerin sayısına otuz altı x diyelim. otuz altı x tane virüs başlangıçta birinci saatin sonunda otuz altı x'in altıda biri, yani altı x'i ne olacak? Gidecek, otuz x kalacak. Peki ikinci saatin sonunda otuz x'in altıda biri, yani yine ne olacak? altıda birini alırsanız bir beş x'lik azalma olacak yine. Çıkar yirmi beş x kalacak. Bunun da evet üç, altı, yüz yirmi beş milyona eşit olduğunu söylemiş arkadaşlar. Evet, yirmi beş ile yüz yirmi beş sadeleştirirseniz beş kere var. X beş milyon çıktı. Bizden istenilene bakalım. İlk tespit otuz altı x. otuz altı ile beşi çarparsanız ne olur? yüz seksen altı tane de sıfırımız var. İşte size başlangıçta tespit edilen virüs sayısı yüz seksen milyonmuş arkadaşlar. yüz seksenin altıda biri otuz milyon çıkar otuz milyonu yüz elli kalır. yüz elli milyonun altıda biri yirmi beş milyon çıkar yüz elliden yirmi beş milyonu. İşte size oradaki yüz yirmi beş milyonu ne yaptı? Sağladı. Evet, soru beş. Güneş altında kurumaya bırakılan bir odun kurudukça ilk gün uzunluğunun bir bölü yirmisi kadar. İlk gün bunu yapıyor. Diğer günler ise bir gün önceki kısalma miktarının, burası çok önemli, yirmide biri kadar kısalıyor. O zaman biz bu odunun başlangıçtaki uzunluğuna yirmi çarpı yirmiden dört yüz x diyelim. Peki dört yüz x birinci gün, birinci gün ne kadar ilk gün kısalıyordu? Uzunluğunun yirmide biri kadar. dört yüzün evet yirmide biri yirmi x'tir. üç yüz seksen x'e düştü arkadaşlar. Burası çok önemliydi bakın. Ne diyordu? Diğer günler ise bir gün önceki kısalma miktarının yirmi x'in yirmide biri kadar. yirmi x'in yirmide biri kadar, yani x kadar kısalacak. üç yüz yetmiş dokuz x'e düşecek. İkinci gündeki kısalma miktarı iki santim. Bunun da iki santim olduğunu söylemiş değil mi? Burası ikinci günde arkadaşlar zaten. Peki tahtanın uzunluğu kaç santimdir diyor ikinci günün sonunda. E, x'i iki santim olarak bulduk. İkinci günün sonunda da üç yüz yetmiş dokuz x'imiz vardı. üç yüz yetmiş dokuz çarpı iki olacak. iki kere dokuz on sekiz, bir elde on dört, bir elde on beş, yine bir elde yedi yüz elli sekiz santime düşecektir demeniz gerekiyordu arkadaşlar. Buradaki karşılaştırmanın en önemli ayrıntısı ilk gün uzunluğunun yirmide biri kadar kısalıyorken diğer günlerde bir önceki günkü kısalma miktarının yirmide biri kadar. Evet, dört yüzün yirmide biri ilk uzunluğunun yirmi x kısaldı. İkinci gün buradaki kısalma miktarının yirmide biri kadar, yani x kısaldı. Onun da iki santim olduğunu söyledi. Oradan soruyu çıkardık arkadaşlar. Evet, altıncı soruda aşağıda verilen şekil örüntüsünde her adımda büyük karenin içerisinde bir köşesi büyük kare ile ortak olan ve alanı bir önceki karenin sekizde biri kadar olan bir küçük kare çizileceği söylenmiş. Yani şuradaki mavi kare bir önceki büyük karenin alanının sekizde birine eşit olan bir kare şeklinde yorumlanması gerekiyordu. Kırmızı karenin alanı da e, şuradaki mavi bir önceki karenin alanının sekizde biri kadar olacak şekilde yapacakmışız. Ve bunun beş adım boyunca devam ettirileceği söyleniyor. Peki büyük çizmeyelim, sığmayacak. Şurası üçüncü adım, burası dördüncü adım ve burası da beşinci adım olsun. Burada anlatılmak istenen şu arkadaşlar. Her zaman en içteki karenin alanının sekiz katını alırsan bir önceki karenin alanını bulursun. Yani buradaki karenin alanı neyse ki verilmiş, bakın beşinci adımda çizilen karenin alanı sekiz birim kareymiş. O zaman bir önceki çizilen, bundan bir önceki çizilen büyük kare bunun evet alanının sekiz katı altmış dörttür. Bundan önce çizilen bunun sekiz katı sekizin karesi gibi düşünün. sekizin kübüdür. Bunun alanı bir daha sekizle çarp. sekiz üzeri dört, sekiz üzeri beş ve en son büyük karenin alanını sekiz üzeri altı olarak bulursun. Peki senden istenilen başlangıçta çizilen karenin bir kenarı. Karenin alanı nasıl bulunuyordu? Bir kenarını x dersen x kare ile bulunuyordu. sekiz üzeri altıya eşitse, tabi bunu böyle istemeyecek senden, ikinin kuvveti şeklinde ister. sekiz ikinin kübü iki üzeri on sekiz yapar. Her iki tarafın karekökünü al, ikiye böl, x eşittir iki üzeri dokuz birim şeklinde bir Evet, ifadeyi şıklardan bulacaksın arkadaşım. Evet, oldukça güzel bir soru. Her zaman bir önceki bir sonraki arasındaki ilişki sekizde bir ise sonrakini sekizle çarpıp baştakine ne yapma şansın var? Dönme şansın. Bunu beş adım boyunca yapacaksın. sekize bir, iki, üç, dört, beş kere sekizle çarpacaksın. sekiz üzeri altıya elde edeceksin. O da x kareden ikinin dokuzuncu kuvveti olarak x karşımıza çıkacak. Evet, soru yedi. Orta nokta sorularına geçiyor yedinci soruyla birlikte. Bir parça telin bir ucundan telin on üçte biri kadar kesilince orta noktası ilk duruma göre üç santim kayıyor demiş. Burada arkadaşlar bakın şunları bilmeniz gerekiyor. Orta nokta sorularını çok basit bir şekilde yorumlayabiliriz. Neyi bilmeniz gerekiyor? Bu soruyla alakasız bir soru yazalım. Mantığını oradan görelim bakın. Mesela otuz santim uzunluğunda bir telimiz olduğunu düşünün. Orta noktası on beşinci santimdedir. Sonra bu telin sağından, sağından şuradan altı santim uzunluğunda bir parçasını keselim. Telin uzunluğu yirmi dört santime düştü. Orta noktayı işaretledim, on ikinci santime geriledi. on beşinci santimden on ikinci santime gerilediği için orta noktanın kayma miktarı üç santimdir dedik. Sonra ne fark ettik? altı santim kestik, üç santim kaydı. Evet, böyle bir genelleme yapabiliyoruz arkadaşlar orta nokta sorularında. Kesilen parçanın evet yarısı kadar, çok dikkat edin bakın, sağdan kestim, orta nokta sola kaydı. Kesilen parçanın yarısı kadar zıt yönde kayma gerçekleşti. Aynı şekilde ekleseydim ne olurdu bakın. otuz santim bir altı santim ekleseydik buraya. otuz altı santime çıkarsaydık, sadece kesmelerde değil, e, eklemelerde de aynı şey geçerli bakın. Orta nokta on sekiz santim oldu. Başlangıçtaki orta nokta on beşinci santimdeydi. Şimdi on sekizinci santime, evet üç santim kayma var. Yine eklediğimiz parçanın yarısı kadar. Ama bu sefer yön olarak eklediğim kısma doğru kaydı. Buraya çok dikkat ediyorsunuz. Peki bir şey daha gösterelim, sonra soruya geçelim. Mesela buradan altı santim kestim. Buradan on santim kestim. Orta nokta nasıl değişir? Kayma miktarı nasıl gerçekleşir? Şimdi dikkatlice izliyorsunuz. Buradan on keserseniz zıt yönde beş santim kayar. Buradan altı santim keserseniz buraya gelen orta nokta üç santim yine zıt yönde kayar. Baktığınız zaman beş sola üç sağa kaydı. Buradaki kayma miktarı iki olarak gerçekleşti. Peki bunu pratik olarak nasıl yapacağız? Kestiğimiz parçaların, kestiğimiz parçaların farkını alıp Onun yarısını alacaksınız ve kayma miktarını hesaplayacaksınız. Sağdan kesmek sola kaydırır, soldan kesmek sağa kaydırır. Kayma miktarları zıt gerçekleştiği için evet onun yarısı beşten altının yarısı üçü çıkardığınız zaman fazla kesilen tarafa doğru iki birim ne yapacağını, kayacağını söyleyebiliriz. Peki genel mantıkla bunlar kayma yönünü doğru e, yorumladıktan sonra hep yarısı kadar kayacağı için ekleme ve kesmede bunlar basit sorular olacaktır. Bakalım şimdi. Telin bir ucundan on üçte biri kadar kesilecek. Telin boyuna x dersem bunun on üçte birini kestim. Bu kesilen parça. Kesilen parçanın yarısını aldım. Kayma miktarını buldum. Yani neye eşitledim bunu? üçe eşitledim arkadaşlar. Evet, on üç kere iki yirmi altı, üç de çarp. İşte size başlangıçtaki telin uzunluğu altmış, on sekiz de buradan yetmiş sekiz santim olarak çıkacaktır karşımıza. Evet, devam ediyoruz orta nokta sorularına. Soru sekiz. Bir telin onda biri kadar bir parça ucundan kesilirse orta noktası dört santim yer değiştirir diyor. Telin boyuna x deyip onda birini kestiğimizi iddia edelim. Kesilen parçanın bir de yarısını alalım. Bu bize kayma miktarını versin. Buradan bu bahsettiği telin yirmi çarpı dörtten seksen santim olması gerekir. Zaten burada da ne diyor bakın? seksen santimdir diyor. Peki iki. bir bölü beşi kesilirse diyor bir çubuğun. X diyelim, beşte birini keselim. Yarısı kadar kaysın. Evet, iki santim kayma var diyor. beş kere iki on çarpı iki ile çubuğun boyu yirmi santim olmalı. Evet, o da bunu söylüyor bize. Bir çubuğun bir ucundan beşte bir, bakın bir önceki soruda anlattık. İki ucundan kesim yapacağım şimdi. Diğer ucundan dörtte biri. Bir ucundan kestiğim parçayla diğer ucundan kestiğim parçanın telin boyuna x dedim. Farklarının yarısı kadar kayacak. Çünkü kayma yönleri zıt gerçekleşiyor. Bunun da sekize eşit olduğunu söylemiş. Bunu dörtte bunu beşte çarptım. beş x eksi dört x x bölü yirmi. iki ile çarp x bölü kırk eşittir sekiz ise işte sana telin gerçek boyu. O da zaten öyle demiş. Yani bu yargıların hepsi doğrudur arkadaşlar. Evet, diğer sorumuza geçelim. Pekiştirmeye devam ediyoruz. Yaptığımız üçüncü öncülün aynısı var bakın yine arkadaşlar. Bir kere daha pekiştirelim. Bir telin her iki ucundan sırayla telin tamamının bir dörtte biri bir yedide biri. Telin boyuna x dersen bir dörtte biri kesiliyor, bir de yedide biri. Kesilen parçaların farkının zıt yönde gerçekleşiyor kaymalar. Her zaman yarısı kadar kayar.
Evet. Ne kadar kaymış? on sekiz santim kaymış diyor arkadaşlar. Peki yapalım işlemimizi. Burayı dört ile burayı yedi ile çarpıp işlem yaparsanız yedi x eksi dört x yukarısı üç x aşağısı yirmi sekiz çarpı iki elli altı eşittir on sekizde de şu üçü sadeleştir. Evet, elli altı ile altıyı çarparsak elli kere altı üç yüz otuz altı santim telin başlangıçtaki ilk boyudur diyoruz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Soru on. iki yüz santim uzunluğundaki bir telin bir ucundan beşte biri kadar kesiliyor. iki yüzün beşte biri kesilirse kesilen parça evet kırk santim. Bunun adına dikkat edin. Kesilen parça. Sana diyor ki telin ilk durumundaki orta noktası ile son durumdaki orta noktası arasındaki mesafe, yani kayma miktarı. Evet, kırk santim kesiliyorsa orta noktanın kayması bunun yarısı kadar gerçekleşir her zaman. Cevabımız ne olacak? yirmi santimlik bir mesafe ölçeceğiz arada diyoruz. Evet, soru on bir. Çok güzel bir soru. Şimdi her ikisini de yapacağız bakın. Bir telin ucundan bir bölü a'sı kesildiğinde telin orta noktası altı santim kaymaktadır. Peki esasında o a'nın hiçbir önemi yok. Anlayacağız şimdi bakın. Başlangıçtaki orta noktamız burası. Telin buradan böyle bir kısmını kestiğimizi düşünün. Orta noktası altı santim kaymış. Peki diyor ki bu telde ikinci bir kesme işlemi uygula diyor. Ve telin orta noktasının ilk durum burası, bakın işaretlediğim yer burası. İlk duruma göre dokuz santim kaymasını istiyor. Zaten altı santim kaymıştı. O zaman ikinci kesme işleminde bakın şöyle çiziyorum. Şöyle çiziyorum. altı santim zaten kaymıştı. altı santim kaymıştı. dokuz santim kayması için bir üç santim daha buraya kaydırsam, evet buradan üç santim kaydırmak için buradan o kayma miktarının iki katı olan altı santimlik kesme işlemi yapmalıdır. Ya da, ya da bakın zaten sorunun esprisi burada. Şu anda bir altı santim kaydı. Aşağıdaki soldan altı santim daha kesmek bir üç santim daha kaydırdığı için toplamda dokuz santimlik istediği kayma miktarını gerçekleştirdi. Yalnız arkadaşlar o kayma miktarı illa sağa doğru olmak zorunda değil. Sola doğru da olabilirdi. Şunu demek istiyorum. Evet, yeni orta noktayı şuraya taşırsanız buradan bir dokuz santim gelmesi, orta noktalar arasındaki mesafenin dokuz santim olması, kayma miktarının dokuz santim olması için yeterlidir. Buradaki orta noktayı nasıl buraya getirebilirsiniz? on beş santim kaydırarak. Nasıl? Buradan otuz santim keserek. Sana diyor ki en az x kesersem dokuz kayar, en fazla y kesersem dokuz kayar. En az soldan altı santim kesmeyle, en çok sağdan otuz santim kesmeyle istenilenler ne yapılabilir? Gerçekleştirilebilir. Cevabımız ne olacak? otuz altı olacaktı arkadaşlar. Evet, soru on iki. Yukarıda verilen mavi şeridin sekizde biri, kırmızı şeridin yedide üçü, yeşil şerit de orta noktasından makasla kesilmiş. Bu durumda kalan şeritlerin boyları eşit olmuş. Peki şöyle yapalım, şöyle yapalım. Mavi şeride sekiz x diyelim boyuna. sekizde biri x kesilsin, yedi x kalsın. Peki kırmızı şeridin boyuna yedi y diyelim, yedi y diyelim. yedide üçü üç y'si gitsin, dört y'si kalsın. Peki yeşil şerit orta noktasından iki z diyelim. Z'si kaldı, Z'si gitti diyelim. Bunların birbirine eşit olduğunu söylemiş kalan boyların bakın. Bunları bir eşitleyelim. Z eşittir dört y eşittir yedi x. Oran orantıdan tanıyorum. dört kere yedi yirmi sekiz x deyip yirmi sekiz k deyip x'in dört k, y'nin yedi k ve z'nin yirmi sekiz k olduğunu söyleyip ne yaparız? E, aynı değişken cinsinden yazmış oluruz diyoruz arkadaşlar. Peki bakalım sonra ne diyor? Boylarını eşitledik. Atılan mavi şeridin uzunluğu ile şundan bahsediyor. X. Evet, e, atılan kırmızı şeridin uzunluğu yani üç y. Bunların toplamı yetmiş beş santimmiş. Ben X'in dört K olduğunu biliyorum. Y'nin de yedi K olduğunu biliyorum. yedi kere üç yirmi bir K. dört K'da X'te yirmi beş K yetmiş beş santimse evet K'da güzel bir sayı çıktı. üç santime eşittir. İstenilen ne? Evet, yeşil şeridin ne kadarı kesilmiştir? Yeşil şeridin Z'si kesilmişti. Z'yi de ne bulduk arkadaşlar biz? yirmi sekiz K. K'yı ne bulduk? üç bulduk. Çarp yirmi sekizde üç. üç kere sekiz yirmi dört, iki elde. İşte size yeşil şeritten kesilen parça. Oldukça hoş yeni nesil bir soru. Tekrardan mutlaka inceliyorsunuz arkadaşlar. Peki devam edelim. Aynı zamanda orta nokta son sorusu. Bu videomuzun da son sorusu arkadaşlar. Bakalım. Bir lastik şekildeki gibi iki ucundan çekilerek boyu bir bölü iki katı kadar uzatılıyor. O zaman biz çekilmemiş haldeki boyuna iki x diyelim.
Çekildiği zaman, çekildiği zaman bir bölü iki katı kadar uzuyor. iki x'in bir bölü iki x kadar uzuyor. Yani üç x'e çıkıyor boyu diyelim. Peki sonra lastik tekrar serbest bırakılıyor. iki x, biz orijinaline iki x demiştik zaten. Orta noktaları arasındaki mesafe beş santim oluyormuş. Peki arkadaşlar şuraya x desem, şuraya x desem, çünkü iki x'in orta noktasıymış burası. Burası da x'tir. Tamamı x'tir buranın bakın. O zaman şu boy, buradan bir x'imiz var. Buradan da bir beşimiz var. X artı beşe eşit olur. Yani kalemin orta noktası x artı beş olarak hesaplanır. O zaman buranın adı da x artı beştir. Yani kalemin boyu iki x artı on santimdir. Götürüp buraya yazıyorum. Peki sonra ne fark ediyorum? Bu iki x artı on ile beşi toplarsam, yani şuranın tamamı iki x artı on artı beş üç x'e eşit olmalı. Buradan x ne çıktı? on beş santim çıktı. İstenilene bak, kalemin boyu. Biz ne demiştik kalemin boyuna? iki x artı on. Yaz yerine on beşe otuz, on da buradan kırk santimlik bir kalem. Yine çok güzel yeni nesil bir soru. Tekrardan mutlaka inceliyorsunuz arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.